Analık izni doğumdan önce sekiz hafta ve doğumdan sonra sekiz hafta olmak üzere toplamda on altı haftadır. Doğum öncesi otuz ikinci haftadan başlayıp kırkıncı haftaya kadar sürer. Ancak kanunda şöyle bir esneme vardır. Anne bu dönemin beş haftasını çalışıp doğumdan sonraki süreye ekletebilir. Ancak bu beş haftayı çalışabilmesi için çalışmaya fiziksel olarak yetkin olduğunu gösteren bir doktor raporuna ihtiyaç vardır. otuz ikinci haftada bu raporu alıp otuz yedinci haftaya kadar beş haftayı çalışarak geçirebilir. Süt izni olarak geçen izin kamuda ve özel işyerlerinde farklı olarak geçer. Süt izni eğer kamuda çalışıyorsanız doğumdan sonra ilk altı ay için üç saat, sonraki altı ay için bir buçuk saat olmak üzere bir yıl boyunca devam eden bir haktır. Yalnız çocuk bir yaşına girdiği anda bu hak biter. Özel sektörde ise bu günde bir buçuk saat olarak bir yıl boyunca devam eder.